Hoş geldiniz. Bugün inanılmaz heyecan verici bir konuyu mercek altına alıyoruz. Dünya yıldızı N'Golo Kante'nin Fenerbahçe'ye transferi. Ama bu sadece basit bir transfer haberi gibi durmuyor. Arkasında yani çok büyük fedakarlıklar, net hedefler ve şaşırtıcı detaylar var.
Kesinlikle öyle. Yani bir oyuncunun böylesine büyük bir finansal fedakarlık yapması, bir kulübü bu kadar istemesi her zaman gördüğümüz bir şey değil. Bu transferin perde arkasında neler yaşandı, Kante'nin asıl motivasyonu ne, bütün bu detayları sizin için derledik.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Her şey Fenerbahçeli yöneticiler Ertan Torunoğulları ve Devin Özek'in Suudi Arabistan'a gitmesiyle başladı diyebiliyoruz. O görüşmelerin sonucu ne oldu tam olarak?
Görüşmeler son derece olumlu geçti, hatta olumlunun da ötesinde. Hem Kante ile hem de menajeriyle her konuda anlaşma sağlanmış. Zaten yönetici Ertan Torunoğulları'nın İstanbul'a döndüğünde havalimanında o meşhur sorun yok, geliyor demesi var ya.
Evet, hatırlıyorum.
İşte o, bu transferin bitme noktasına geldiğinin en net işaretiydi bence.
Anladım. Yani anlaşma tamam gibi ama bu transferi asıl hani ilginç kılan şey Kante'nin yaptığı o inanılmaz fedakarlık. Rakamlar gerçekten akıl almaz.
Aynen öyle. Kante, Al İttihad'da kazandığı yıllık 25 milyon euroluk maaşı bırakıyor. Düşünebiliyor musun? 25 milyon euro.
Muazzam bir para.
Fenerbahçe'nin teklifi ise kaynaklara göre yıllık 5 milyon euro artı bonuslarla 8 milyon euro arasında değişiyor. Yani kabaca bir hesapla yaklaşık 17 milyon euroluk bir maaş indirimini kabul etmiş oluyor.
17 milyon euro. Sadece bu bile inanılmaz ama hepsi bu kadar değil, değil mi? Asıl bomba sanırım bonservisinin nasıl çözüldüğü.
İşte en kritik noktada tam olarak bu. Kante, Fenerbahçe'ye bedelsiz gelebilmek için Al Ittihad'daki yaklaşık 12 milyon euroluk 6 aylık alacağından da feragat ediyor.
Gerçekten mi? Yani zaten hak ettiği paradan da vazgeçiyor.
Evet, sadece gelecekteki değil, cebindeki paradan da vazgeçiyor. Bu, oyuncunun transfer için ne kadar istekli olduğunu gösteren dev bir adım resmen.
Peki, yani tamam her şey çok güzel ama bir oyuncu neden bu kadar büyük bir maddi fedakarlık yapar? Motivasyonu ne olabilir?
Tek bir cevap var. 2026 Dünya Kupası.
Dünya Kupası mı?
Evet, 34 yaşındaki Kante, Fransa milli takımıyla bir kez daha bu kupayı kazanmayı hedefliyor. Bunun için de rekabet seviyesi yüksek, sert ve hani agresif bir ligde oynaması gerektiğine inanıyor.
Anladım, göz önünde olmak istiyor.
Kesinlikle. Fenerbahçe ve Süper Lig'i bu hedef için en doğru yer olarak görüyor. Bu durum Premier Lig ve Fransa'dan gelen diğer teklifleri geri çevirmesinin de ana nedeni aslında.
Bu çok ilginç bir strateji. Peki anlaşmanın detayları ve sahadaki yansıması nasıl olacak?
Anlaşmanın 2,5 yıllık olması bekleniyor. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun da planları hazır gibi duruyor. Kante'yi orta sahada Guendouzi ile birlikte oynatarak çok ama çok güçlü bir merkez hattı kurmayı hedefliyor.
Kulağa heyecan verici geliyor.
Öyle, iki dinamik oyuncu yan yana.
Kısacası bu transfer sadece bir yıldızın takıma katılması değil, aynı zamanda bir oyuncunun sportif hedefleri için maddi çıkarlarını ikinci plana atmasının etkileyici bir öyküsü.
Kesinlikle. Ve kapanışta akıllara şu soru geliyor. Kante'nin bu adımı, kariyerlerinin sonuna yaklaşan diğer yıldız oyuncuların para yerine rekabeti ve milli takım hedeflerini seçmeleri için yeni bir akım başlatabilir mi?
Bunu zaman gösterecek. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.